İsmail. İsmail şöyle baktı arkadaşlarına, İsmail Ünal'ın önüne. Haydi güzel orta gelsin. Ünal yaptı ortasını, ön direkte bir şut ve gol!
Yakari. Yakari, yakari, yakari.
Yakari attı.
Kokluyor, kokluyor, kokluyor. Golü kokluyor yakari.
Onur. Haydi güzel orta gelsin Onur'dan. Onur ortaladı arka direğe doğru. Şimdi indirdik. Bir şut ve gol! İsmail attı. Kim attı? Hasan Talha.
Aynı
Onur. Onur yaptı ortasını. Bir gol daha gelir mi? Diyor. Şimdi bir gol şansı ve gol!
Yakari, yakari, yakari.
Yakari. Yakari 3-0.
Hani göstere göstere attı. Ben gol atacağım diye geldi.
Metecan. Metecan tekrar İsmail. İsmail. İsmail kendi gidiyor. Yaptı ortasını. Şimdi bir şut ve gol! Roşat Öğet. Roşat Öğet.
İçeriye doğru bindirme yapıyoruz.
Evet, şimdi atağımız devam ediyor. Yakari. Yakari'nin pası Mete. Mete vurdu ve gol!
Gol!
5-0.
Gol!
5-0, 5-0, 5-0. Mete Can Takı. Mete. Mete. Mete'nin pası Tugay'a doğru. Tugay çok süratli. Tugay. Tugay girdi içeri. Tugay vurdu ve gol! Tugay Kaya 6-1. 6-0.
6-0.
Şöyle baktı arkadaşlarına. Mete ile oynadı. Mete uzaktan dener mi şansını? Mete ortaladı. Nadir! Nadir Can! Nadir Can Tıraş!
Genç yeteneğimiz golünü attı.
Genç futbolcu attı. 7-0 oldu.